<clears throat> Selamlar herkese, günaydın. Hoş geldiniz hocam.
Günaydınlar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyidir, siz nasılsınız yine Perşembe sabahından?
Sabahlar iyi de geceleri şimşekler çakıyor her tarafta. <laughs> Herkes bir o şimşeklere <laughs> odaklanmış durumda.
O anlamda, evet. Bu arada hava da hakikaten açamadı hala yani. Yaz gelemedi bir türlü.
Açar mı bu memlekette, açar mı hava hiç?
Ne diyorsunuz hocam? Şimşekler, yıldırımlar <laughs> yaratan bir ırkın ahfadıyız diye.
Evet, güzel bir hype var ortalıkta.
<laughs> Evet.
Sanki her şey birdenbire 380-180 derece dönecek, faizler artırılacak, ortodoks politikalara dönülecek falan gibi. Yani çok şüpheyle bakıyorum ben oraya. Yani daha fazla gitmeyelim oradan, görelim. Yani çok da karamsar olmak istemiyorum ama ben okuduğum hem sosyal medyada hem gazetelerde bir aşırı bir iyimserlik var. Bunu CDS'lerde bile görüyoruz yurt dışında da. Ben o kadar iyimser değilim şahsen.
Genelde aslında şey söylüyorlar hocam ya. Yani bu yabancılar. Türkiye'de yani ne olacak acaba, iyi bir şey olabilir falan gibi bir beklenti var elbette de Türkiye'de, ama yurt dışında işte o yabancı raporlarda ya tamam okey ama çok kırıp döktünüz yani. Onlar nasıl toparlansın gibi bir duruş var ve yani yabancıyı ikna etmeniz zor olabilir falan.
Tabii. Tabii.
Dün zaten Sayın Mehmet Bey de Şimşek de o İngilizce'de bir tweet atmış hani okey biz toparlayacağız buraları falan gibisinden.
Gördüm. Gördüm. Orada biraz şaşırdım. <clears throat> Yeni bir model dizayn ediyoruz diyor İngilizce. O İngilizce tweetinde yabancı yatırımcılara göre.
Evet.
Evet tamam, biz de onu bekliyoruz tabii ki ve destekliyoruz ve umut ediyoruz ki o dizayn edilir ama yani dizayn edilen şey dizayn edilmemesi üzerine inşa edilmiş politikalardan geliyoruz oraya.
Evet.
Zaten yeni Türkiye politik şeyi modeli oydu. Bunu dizayn etmeydi. Şimdi bunu dizayn ediyoruz diyor.
Evet.
Yani bu nasıl iki taraf etme ve et kısmı anlaşacak? Orada şüphelerim var benim.
Ya, çok yakınım size ben de. Yani ne zaman evet ya tam artık şu an veya şu dönem faiz artar canım, bu kur böyle olmamalı deyip TL longladığım zaman tokadı yemişimdir suratıma.
Çok çok iyimser. Tabii.
<laughs> O yüzden artık <laughs> Merkez Bankası'na güvenmemeyi öğrendim yani.
Evet. Yani bir de yani öyle bir adaptasyon geçirdik ki biz mandacı ekonomistler olarak bütün okuduklarımıza dünyada biliyorsun ama defalarca her seferinde söyledik. Yani faiz arttığında herkesin aha çok iyi zıpladığı ve hisse senedi piyasalarının rally yaptığı tek ülkeyiz biz dünyada. Yani aman faiz artsın da diye.
Evet. Aynen.
Yani sırf bu ortodoks politikalara dönüşüm verdiği heyecan. Ya tam tersi olması gerekiyor değil mi?
Aynen. Faiz arttırıp faizin düştüğü yegane ülkelerden biriyiz yani.
Aynen öyle. Aynen.
Yani politika faizi arttırdığında banka faizleri düşüyor. Şey yaklaşıyor.
İşte tam bu beraber geliyoruz o zaman. Yani neyi dizayn etmeye çalışıyorsunuz ve bütün politika bunu dizayn etme üzerine inşa edilmişti.
Göreceğiz.
Umarız evet dönülür yani şey ne denir akılcı yani şeyin söylediği gibi, Sayın Bakan'ın söylediği gibi rasyonel politikalara dönüş, rasyonel ekonomik verilere dönülmeli gibi şeyler söylüyor ve biz bunda artık ısrarcı, umarım dönülür diyelim.
Şu anda sadece şey görüyoruz, laf görüyoruz. Yani evet destekliyoruz ve umut ediyoruz ama o lafların aksiyona dönüşmesi lazım. Yani bir onu gördüğümüz zaman konuşuruz. Öbür taraftan bir de çok şey okuyorum ben. Ona ne diyorsunuz?
Ne?
Türkiye'yi Arjantin'e benzeten bir sürü yorum var ortalıkta.
Başka hocam yani açıkçası şey hani ekonomist değilim ben ama okuduğum anlamlı ekonomistlerin yorumları da Arjantin gibi olmaz Türkiye. Çünkü daha kötü olabilir. Çünkü biz aramalı ithal ediyoruz. Ve sanayinin %70 %80'i bu şekilde.
Evet.
Bu da kur krizi aramalı ithalatını durdurur. Fabrikalar durur. İşsizlik artar. Sudden stop denen hikaye
Peki şey hikayesi o zaman ikinci plana gidiyor burada.
ne?
<clears throat> Rekabetçi kur.
Zaten olmadığını geçen yıl gördük yani. O kadar hani kur depreciation'ına rağmen, yani değer kaybına rağmen devalüasyon değil.
Evet.
Bir arkadaş yazmış sağ olsun. Hani yani sabit kurlarda oluyor devalüasyon. Serbest kur rejiminde devalüasyon olmaz yani.
Evet.
Doğru da söylüyor Altuğ. Ya oradaki kur değer kaybına rağmen aslında ithalat, ihracat rakamlarına o kadar yansımadığını gördük. Dış ticaret rakamlarına yansımadığını gördük. Türkiye bahsini böyle kapatalım hocam.
Evet, bu kadar bırakalım.
Yine evet en iyisini,
Umutlu olalım ve destekleyelim.
aynen en iyisini umup en kötüsüne hazırlanmak diye bir laf var İngilizce'de.
900 senedir onu yapıyoruz zaten. <laughs>
Bir de hocam Clausewitz'indi galiba bir şey var. Stratejik hatalar taktik başarılarla örtülmez diye o bir harp teorisinde bir şey var. Yani stratejik tarafta siz çok büyük hatalar yaptığınızda taktik başarılarla bunu örtemezsiniz yani.
Tabii, bravo.
Döndük Amerika'ya hocam.
Evet, Amerika nihayet benim de beklediğim gibi o bir değişim gerçekleşmiş gibi. Değişim derken burada haftalardır piyasayla Fed'in aynı fikirde olmadığını konuşuyorduk.
Evet.
Şu anda bakıyorum aynı fikre geldi. Çünkü CME Fed Watch'a bakıyorum.
Hı hı.
Görünen şu ki şimdi son işsizlik verilerinden sonra yani bir şey tahtadan kalktı. Borç tavanı krizi kalktı.
Hı hı.
İkincisi yine şey geldi, 339 bin gibi böyle yüksek bir istihdam rakamı geldi.
İstihdam rakamı geldi.
Bunlar tekrar Fed'e bir şey tanırken, bir marj tanırken öbür taraftan işte 50 yıldır en düşük yerde olan 3.4'ten 3.7'ye çıkması falan, bunlar kısıtladı. Bir dünyada da bir yavaşlama oldu ve şu anda piyasa gelecek hafta bir şey beklemiyor. Fed'den bir hareket beklemiyor. Şu anda 3'te 2, 3'te 1 gibi en son baktığım durumda %67'lerde falandı Fed'in bir dinleneceği. Ama Bir sonraki ay Temmuz toplantısında bir 25'lik daha artış bekleniyor.
Aynen.
Ondan sonra bir daha duralama ve bir tane de düşüş bekleniyor. Yani şu andaki beklentilere bakarsak şimdiki oranda 5'te duruyoruz oluyor. Yani bu da piyasayla şeyi antant yaptı.
Evet.
Fed'i antant yaptı. Hatırlıyorsan bundan daha 3 hafta öncesinde 3 indirim bekliyordu piyasa.
Evet, 75.
Fed bağırırken hem de. Şu anda tamamen sıfırlanmış vaziyette. Bir Amerika'da çünkü çok haber yok. Buraya sadece dikkatimi çektim.
Hı hı.
Öte yandan dün bir kar satışı geldi Nasdaq'a ama burada da defalarca konuştuk. Yani Nasdaq da olsa diğer hisse senetleri de olsa 7,5 tane hisse senedinin götürdüğünü biliyoruz bütün dünyayı. Onlar da bütün dünyanın portföylerinde olduğu için orada bir risk görmüyorum. Kar satışında normal görüyorum ben ama diğer hisse senedi endekslerinde bir hareket yok. Hatta bir kısmı ekside bile. Fakat daha büyük haber aşağı yukarı 4,5 milyar dolar çıktı dünya global hisse senedi fonlarından. Bunun da çok büyük bir çoğunluğu Avrupa'dan çıktı. Biraz birer birer şeyden Hindistan'dan ve Çin'den çıktı ama çok büyük bir çoğunluğu neredeyse 3,5 milyarı Avrupa'dan çıktı. Ve hala para piyasası fonlarına da gitmeye devam ediyor orada. Amerika'da bir tek bir not olarak düşeceğim bir şey, bankalara artık büyük bankalara da bir sermaye gereksinimi oranını artıracak bir şeyler, regülasyon geliyor gibi biraz daha sağlamlaştırmaya çalışıyorlar. Oradan Avrupa'ya yürüyebiliriz. Yani ben Avrupa'da, Amerika'daki ana hikayenin piyasayla Fed'in artık antant olduğu üzerinde ki bu öngörülebilirliği arttırıyor ve hisse senedi için de kötü haber değil. Yani.
Genel olarak satıyorlar bonoları. <clears throat> Satmaya devam ediyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Şeye Avrupa'ya, Kanada'ya ve Avustralya'ya, yani Asya Pasifik'e, Kuzey Amerika'ya sonra geçeriz.
Evet, bayağı haberler var oradan.
Avrupa'dan sonra bakarız.
Avrupa'dan sonra bakalım.
Aha.
Avrupa'daki ana hikaye geçen haftanın hikayesiydi. Almanya'nın iki çeyrek üst üste artık resesyona girmiş olması. Nitekim sanayi üretimi de arttı. %1,6 geldi ama bu hafta yine beklenenlerin altındaydı. Hafta başında şey geldi. Bütün Avrupa bölgesi perakende satışlar zayıf geldi. O son 2 aydır aylık bazda düşüyor. Son 12 aydır yıllık bazda da düşüyor. Yani Avrupa'da şunu görüyoruz. Yani hem global yavaşlama hem faiz artırımlarının etkisiyle resesyon konuşmuyorum. Kişisel harcamaların, hane halkının biraz daha temkinli olduğu, zaten parasının bir bölümü hem faizlere hem yüksek enerji fiyatlarına gittiği için harcamalarda biraz daha temkinli olduğu, tasarrufa biraz daha ön verdiği, bu da Avrupa'yı yavaşlattığı üzerine bir resim var.
Geçen hafta bir sürü ülkede enflasyonun düştüğünü görmüştük. Bu hafta gelen haber Hollanda'da ikinci kez yükseldi enflasyon.
Evet. Hı hı.
Tamam, çok etkileyici bir şey değil ama Lagarde'ın konuşmasına baktığımızda hala çekirdek enflasyona vurgu yapıyor ve daha tepeye geldiğimizi düşünmüyorum dedi. Belki Avrupa'da bir veya iki tane daha artırım göreceğiz.
Not da benzer bir şey söylemiş.
Evet.
Knot. Tekrar arttırmaya devam etmemiz lazım diyor.
Evet, öyle gözüküyor. Çekirdek de yüksek hala, yani 5.3 orada şey 6.1'e düşmüştü TÜFE Avrupa bölgesinde. Bence orada biraz daha yol varmış gibi gözüküyor. Şey enteresan tabii, Avustralya ve Kanada sürpriz yaptı.
Durduk yere.
Evet, evet ama yani Avustralya'da yüksek yani şey hala.
Durduk yere değil aslında. Çünkü, evet, yani durduk yere değil, beklentinin üstünde aslında.
Beklenmiyordu.
Beklenmiyordu, pardon, aynen.
Neden, niye beklenmediğini bilmiyorum tabii. Yani o nasıl bekleniyor, kimlerle anket yapıyorlar falan bilmiyorum. Büyüme yalnız azaldı Avustralya'da. Beklenenin altında biraz çıktı. 12. kez arttırmış oldu. Gerçi onlar küçük küçük arttırıyorlar. Böyle 0.10 0.10 artırıyor.
Minik minik.
Kanada'da bu sabah sürprizi yaptı. Bu sabah mı dün? Bu sabah.
25 baz puan.
Evet. O neredeyse Fed'e geldi. Yani 4.75'e getirdi.
Evet, 4.75'e geldi.
Onların geçen yıl %8,1'de şey yapmıştı. Enflasyon peak etmişti, zirveye ulaşmıştı. 4.4 en son durum ama %2 onların da hedefi. Yani oradan farklı. Esas ilgimi çeken benim yani yatırımcılar, işlemciler için bir haber bence şeyde geçen hafta da öyleydi. Nikkei hala son derece kuvvetli. O zirvesinden döndü ama şimdi şuna bakıyorum. Her Amerikan hisse senedi piyasası iyimserleştiğinde direkt Japonya'ya alım geliyor. Şey haberi de önümüzde bomba gibi oturuyor böyle. O ultra gevşek para politikası orada duracak bir sene.
Hı hı.
Bu da Japon hisse senetlerini şey yapıyor. Cazip yapıyor ve oraya para gitmeye devam ediyor.
Destekliyor.
Bir de büyümeleri de hızlandı. Yani 1.3'e geldi. Japonya için büyük bir orandır 1.3.
Evet.
Yen 141'lerden döndü. Şimdi biraz 140'ın altına geldi.
139 küsüre.
Pek ses çıkartmıyor şu anda, işine yarıyor BOJ'un ama herhalde 145'ten sonra falan bağırmaya başlar. Bence orası bir cazip devam ediyor.
Kanada bu arada 2.10 enflasyonu 2025'te vurabileceğini düşünüyor. Ne kadar düzgün tahminlemeler. 2.30 bekliyorlar mesela 2024'te. 2.10 bekliyor 2025'te. Yani bir yılda 0.20 düşerim diyor.
Bunu nasıl hesaplıyorlar çok merak ediyorum ben. Dart mı atıyorlar acaba?
<laughs> Hep mutlaka bir modelleme vardır ama tabii çok şaşıyor. Ben her zaman için biliyoruz. Şunu biliyoruz biz burada bir senedir belki daha öncesinden beri konuşuyoruz. %4'ler 5'ler artık global ve büyük gelişmiş ülkelerin enflasyonlarının artık bunlarla yaşamayı onlar da öğrenmeye başladılar artık.
%2 hedeflemeleri %3'lere 4'lere artık. <laughs>
Hedeflerin değişmeye başlama zamanı yaklaşıyormuş gibi geldi.
Evet.
Bence şu anda yapmayacaklardır onu ama yeni yıl itibariyle o hedefler biraz çıkabilir daha makul yerlere. Çünkü %2'ler işte Kanada söylemiş yani olmayacak öyle bir şey 2025'lere kadar.
Evet.
Japonya'nın cazibesinin tam tersine şeyin cazibesi azalıyor. Çin'in cazibesi azalıyor.
Çin'in evet.
Son ticaret rakamları çok bozuk geldi. Yani hem ihracat çok düştü hem ithalat çok düştü. Bayağı bir ve zaten imalat kısmını görüyorduk 2 haftadır. Oradaki yavaşlama aynı zamanda hem global yavaşlamanın tesiriyle yavaşlıyor hem de Çin'in yavaşlaması global yavaşlamayı tetikliyor, çift taraflı.
Evet.
Yuan 7-15,5'larda falandı en son baktığımda. Onların işine yarıyor o. Bence biraz daha yolu varmış gibi yukarıda gözüküyor. Ben yine de her an bir şeyden, partiden bir şey bekliyorum. Yani bir takım teşvikler getirebileceklerini bekliyorum. Yani onlar hiçbir zaman boş bırakmadılar bu kadar. Ki uzun zamandır bu yavaşlamayı görüyoruz Çin'de. Bakalım gelir mi? Yani. Hindistan'da aşağı yukarı aynı. Onlar faizleri çıkardılar, çıkardılar. 6,5'ta sabit tutuyorlar ve bence yıl sonuna kadar da öyle tutacaklar. Onların hedefleri %4, daha makul bir hedef. Oradaki büyüme falan sağlıklı. Buradan bir şeye geçmek istiyorum.
Buyurun.
Eğer bir şey söyleyeceğin yoksa bu ülkeler hakkında. Şimdi bu global yavaşlamanın en büyük tesiri biz şeyde görüyoruz. Petrolde görüyoruz. Ama petrolde ilginç gelişmeler var. Yani benim için veya yatırımcılar için ben biraz daha görüşüm sağlamlaşmaya başladı. Her ne kadar aman ha yani ben her şeyi bilmiyorum <laughs> diye bir kaviyat koysam da araya. Şimdi hatırlıyorsan bir Suudiler yakarım ha şortlarsanız demişlerdi.
Evet.
Arkasından günde 1 milyon varil şey getirdiler.
Kesinlikle.
Kesinti getirdiler. Arkasından Suudi Aramco bütün Asya fiyatlarında zam yaptı. Şeyde Amerika'nın petrol talebini uluslararası Enerji Bilgi Ajansı, bizim Fatih biri oldu, IEA.
İYEA.
O çatlasa patlasa %1 artar dedi. Yani bir anemik bir artış var. Halbuki arz gayet sağlıklı falan. Bu durumda petrol fiyatları üzerinde bir baskı var ama ben ne Suudilerin ne OPEC'in bunu rahat bırakacağı görüşünde değilim. Hatta
2024 için de bir şeyler söylediler zaten.
Ne dediler bilmiyorum ben.
2024'te de kesintilere devam edeceğiz dedi.
Sonbaharda şey, bence de öyle. Bence de. Hatta ben yani sonbahara yaklaşırken petrol fiyatlarının buralarda kalacağı görüşünde değilim. Ama yani aman ben yani biliyorsun pek öyle yorum yapmıyorum ama ben istediği kadar global yavaşlama olsun, daha şiddetli bir şeye girmezsek, bir resesyona girmezsek ki öyle gözükmüyor şu anda.
Hı hı.
Merkez bankalarının da buna müsaade edeceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Petrol fiyatlarının daha cazip olduğu seviyelerde bulunduğumuzu düşünüyorum yani şu anda.
Hı hı.
Yani ekonomik olarak bunlar bir tech sektöründe enteresan şeyler oluyor. Şimdi şeyde SEC'nin Amerika'da hem şeyi Binance'in kurcalaması hem öbür taraftan Coinbase'i mahkemeye vermesi. Yani bir tanesinde biraz fraud var, tamam, biraz abidik gubidik var şey tarafında, Binance tarafında.
Binance'da. Biraz hafif sanki.
<laughs> Ben onu size soracaktım.
<laughs>
Onun için ben şimdi bilmediğim şeyleri hafif ortaya atıyorum ki siz girin diye. Şimdi ben Binance tarafında böyle abidik gubidik var. Coinbase tarafında biraz daha regülatör, düzenleyici şeylerin, kuralların çiğnendiğini falan, onun üzerine ikisini birden mahkemeye vermiş. Biraz sizden öğreneyim. Benim orada başka söyleyeceğim bir şey var. Yani hoşuma gitmeyen bir iki şey oldu orada.
Yani şu 136 sayfalık bir dava raporu şeyin, SEC'nin gönderdiği, Binance'inki.
Hı. Şeye olan, Binance'e olan.
Coinbase'inki de o da 100 sayfa yani. 101 sayfa. <laughs> 3-5 sayfa değil. O 13 tane suçlama var. Ve şeye kadar falan gidiyor. Hani bir ara bu Signal yazışmaları ortaya çıktı.
Hı hı hı.
CZ'nin o bile Amerika'nın elinde falan demişti. İnsanlar inanmamıştı falan. 11.6 milyar dolar siz bu işten para kazandınız. Birbirlerinize de "Hey bro, biz burada unlicensed bir exchange gibi davranıyoruz" diye mesajlar atıyorsunuz. Bunu yazmış yani gerçekten.
Evet, gördük o mesajları artık.
Çok ilginç.
Çıktı ortaya onlar.
Evet.
Evet.
Ve tüm şemayı ortaya koyuyor yani. Biz hani iCrypex'i kurarken şeyi birkaç tane şeye vurgu yapıyorduk.
Hı hı.
Biz Türkiye'deyiz, işte şuyuz buyuz falan filan, bakın buradayız.
Hı hı.
Offshore bir entity değiliz falan diyorduk. Şimdi burada işte Sigma Chain, Binance Holdings, CPZ Holding, Merit Peak, CoinMarket, bunların aralarındaki bir sürü şey var. Ne denir? İlişki var ve müşteri fonlarının işte Merit'e nasıl gittiği, oradan Sigma'ya nasıl gittiği, işte <clears throat> oraya borç verildiği, onunla gidip 11 milyon dolara yat alındığı falan tümünü falan yazmışlar. BNB'ye, yani Binance'in kendi native token'ına, BUSD'ye onlara atıflar var.
Bir sürü şey de delist ediyorlarmış, çıkartıyorlarmış.
Bir sürü şey delist etmek için zorluyor.
Evet.
Aslında o BAM, yani ana fikir şu, diyor ki sen hem exchange hem clearing house hem bir brokerage house gibi davranamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Başvurman gerekiyordu abi senin bana diyor. Bunun altına dibe girdiğimde de ben orada bir sürü şey görüyorum. Ne denir? Yanlış corporate management görüyorum diyor. Şimdi bu hikaye FTX'inkine çok benziyor bu arada yani. Hani Binance'inkine.
Evet.
Çünkü orada da işte o fonun Alameda Research'e gitmesi, oradan oraya gitmesi, orada kullanılması falan filanlar var.
<clears throat> Hani en günahsız ilk taşı atsın hikayesine dönüyor tabii olay. Ama bir yorum, Twitter'da şöyle bir yorum okudum.
Evet.
Yani şu şemaya bakıldığında oradaki ilişkileri biz az çok tabii biliyoruz sektörün içinde olduğumuz için de.
Hı hı.
O şemaya bakıldığında yani Thodex'in Furkan'ı çok şey <laughs> çırak çıkar yani bu işten. <laughs> Furkan mıydı o çocuğun adı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Çırak çıkar yani bu işten. Yani diyeceğim şu, özetle Binance şeyini Amerika US yani Amerika'da banlanıyor, mal varlıkları donduruldu CZ'nin falan.
1,5 milyar dolarlık da çıkış olmuş bildiğim kadarıyla.
Evet. İlk başta ilk gün 700 küsur milyon dolardı.
Evet. Hı hı.
Sonra 1,5 milyar dolara kadar çıktı. Coinbase'inki tabii daha şey, ne denir? Daha masum yani. Çünkü Coinbase diyor ki abi ben sana başvurdum.
Evet, evet.
Staking as a service sunmak istiyorum dedim.
Bu arada Binance halka açık değil, değil mi?
Değil.
Coinbase açık.
Evet.
Hı hı.
Binance yani Delaware'de var bir tanesi, bir tanesi Panama'da, Cayman'de, yani dağınık bayağı o şeyler, şirketler. Coinbase diyor ki ey SEC, ben sana başvurdum. Staking as a Service'i sunacağım. Bunu sunacağım. İşte şu hizmetleri vereceğim dedim. Sen de beni <laughs> halka arz ettin. Ve bana da bir geri dönüşte bulunmadı ve sıfır direktifte.
Onlar da orayı mahkemeye vermişler.
Direkt, evet, direktifte.
Evet, SEC'yi mahkemeye vermişler.
Evet. Dolayısıyla oradaki yani bakıldığında Coinbase'inki daha masum ama yine de şeyin SEC'nin suçlamaları sen izinsiz exchange'sin, izinsiz brokerage house'un falan gibi böyle bir benzer suçlamalar var.
Hı hı.
Tabii Binance'e iyice dip dalmışlar yani bütün her şey ortaya çıkmış orada.
Evet, evet.
Benim ilk yorumum sektör için bu kadarla sınırlı kalırsa Binance ve SEC tarafın Coinbase tarafında daha evet further bir şey beklemiyorum idi yani.
Hı hı. Fazla bir olmaz. Evet. Hı hı. Evet.
Ama bu Binance'in yani CZ'nin mal varlıklarının dondurulması Avrupa'ya da sıçrayabilir. Avrupa'ya sıçrarsa oradaki trading aktivite de düşebilir.
Hı hı. Hı hı.
Kripto ekosistemi ya da blockchain vizyonu ya da mantığı gereği zaten aslında peer to peer iş yapan bir şey. Ne denir? Bunu mass'e, kitleye yayabilmek için otoregülasyon yapan kurumlar vardı.
Hı hı.
İşte Coinbase öyleydi. Binance öyle gibi görünüyordu. Kısmen yapıyordu belki de, bilmiyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
İşte Crypto.com'u vesaire. Türkiye'de bizim ve bize benzer firmaların yaptığı işler var.
Evet, evet. Hı hı.
Bu dolayısıyla asıl vizyondan aslında uzaklaşıyorsunuz. Siz konvansiyonel markete doğru kaymaya başlıyorsunuz. Bir taraftan diyorsunuz ki ya okey, bu da bir finansal varlık, asset. Sen buna security'de ya da işte commodity'de bir şey de artık. Dedikten sonra da beni de regüle et gibi.
Oraya kadar makul zaten.
Evet.
Yani böyle bir şey istenmesi makul. Yani bunun başka security'ler gibi davranılması buna makuldü. Ona göre de regülasyon istenmesi de makuldü orada.
Yani şeye Genel fikir de şu an piyasadaki <clears throat> okey, siz Coinbase'e ve Binance'e özette ne yapılmaması gerektiğini bağırdınız diyor SEC olarak. Ne yapılması gerektiğini hala söylemiyorsunuz. Neyiz abi biz diyor yani.
Evet.
Genel fikir de bu.
Evet, yolda öğreniyor herkes maalesef bunu.
Evet, buna katılıyorum. Bloomberg Opinion'da falan da var bu. Buna katılıyorum. Göreceğiz devamını ama şunu biliyorum. SEC diğer regülatörlerden, dünyadaki diğer regülatörlerden biraz daha farklı bir yerde duruyor. Hem aksiyon alma hızı, aksiyon alma çeşidi ve şeyi olarak
Bu arada da bu işin başındaki patron regülatör de SEC değil. Yani CFTC değil mi?
evet.
Yani, evet.
Bravo, aynen öyle. CFTC, evet.
Evet. Şimdi şöyle bir fikrim var benim. Biz zaten burada her konuşmamızda daha tamamen sıkı ve herkesin üzerinde antant kaldığı global olarak bir regülasyon, herkesin lehine olan, hem arz tarafının hem talep tarafının hem regülatör tarafının lehine olan bir sağlam bir regülasyon çıkmadığı müddetçe bu çürük elmaların çıkacağını konuşuyorduk.
Evet.
Ara sıra çıkacaktır. Çünkü çıkmadı bir türlü regülasyon. Öbür taraftan hiçbir şekilde ben ne Binance'in ne Coinbase'in kanun dışı yaptıkları şeyleri ve bu loophole'lardan faydalanarak abidik gubidik yapmalarını tabii ki hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Öbür taraftan bakıyorum, CFTC daha yeni Chicago Board of Options Exchange'e lisansı verdi. Yani sen kaldıraçlı işlem yapabilirsin dedi. Arkasından hem fiziki hem nakdi mutabakatlı türev ürünler üzerine şey yapabilirsin. Dijital platformunda trading'ine başlay. Kriptolar için konuşuyorum.
Hı.
Buna izin verirken ve bu işin patronu varken SEC'nin abidik gubidiklere karşı dava açmasına da karşı değilim ama şöyle bir şey seziniyorum. Çünkü SEC'nin başı neydi adamın ismi?
Gensler. Andy Gensler.
Evet, Gensler, Gary Gensler.
Gary Gensler.
Başta bir konuşmasını dinledim. Başta diyordu ki aynı senin dediğin gibi biraz önce tamam kripto ve tamam evet teknoloji müthiş bir yerlere geldik, bir devrim oldu ama biz bunu diğer menkul kıymetler gibi bir şey görüp ona göre regülasyonu yapmamız lazım. Buraya kadar da okey. Ama arkasından konuşmanın devamını dinledim. Diyor ki ya bizim dünyada başka dijital paraya ihtiyacımız yok. Dolar da dijital, euro da dijital. Yani bu bana bir şey hasmane bir tavır gibi geldi. Şimdi bir şey böyle, evet yani nereden çıktı?
Ve öyle değildi bu adam daha önce.
Kendi başkanı dedi ki biz teknolojiyi yakalamamız lazım. Kriptoyu kısıtlamayın dedi Biden, biliyorsunuz. Yani bizim önder olmamız lazım Amerika olarak derken sizin baş regülatörünüz çıkıp diyor ki ya başka dijital, yani ne demek yani yasaklayalım mı, kaldıralım mı kriptoyu yani? Ya, absürt geldi bana söylediği şey bu.
Yani hani orada Dolmabahçe de yok. Bir Dolmabahçe konuşmasının ardından böyle şeyler söylüyor diyeceğim.
<laughs> Aman ha. <laughs>
Dolayısıyla şey hani orada bir kafa karışıklığı, bir de şundan eleştiriliyor.
Hı hı.
Okey, sen Binance'in üstüne gittin, Coinbase'e işte bunları yapıyorsun falan filan. Abi ortada FTX var yani.
Evet.
FTX'e neden hiçbir şey yapmadın ya da yapmıyorsun şu an.
Tabii.
Tabii o hemen şey dedikodularını veya işte o komplo teorileri ya da ne denir ucuz söylemler de diyelim işte.
Ucuz olmuş biraz.
Evet, yani hükümete işte o kadar donation'lar yapıldı şeylere, ne senatörlere falan, bunda bir alakası olabilir mi falan gibi sorular da geliyor. İzleyeceğiz. Dediğim gibi ilk başta şu etkisi bu kadar sayar. Bununla sınırlı kalır.
Hı hı.
Ama bir şekilde fiyatı bir yerlerde tutuyorlar. <clears throat> Bu kelimenin altını çiziyorum. Fiyatı bir yerlerde tutuyorlar yani.
Bayağı da bir reaksiyon gösterdi o ilk haberden sonra.
Evet.
Tekrar geri döndü aynı şiddette.
Coinbase'in haberinin <clears throat> zaten Binance haberinin öncesinde bazı yerlerde opsiyon boşaltma falan olmuş bu arada. Yani insanlar şey ne denir? Haber alanlar olmuş. Diyeceğim hani şimdilik bu sınırlı olur. Geldikçe de yeni haber beslendikçe de biz de buradan duyururuz yani. Sonuçta staking bu işin doğasında olan bir şey yani. Hani ya öyle dönüyor.
Evet.
Yani blockchain'de öyle valide oluyor. Proof of stake ürünü öyle, o validasyonun da bir sonucu var. Ki tüm matematik öyle çalışıyor aslında. Bunu da müşteriye veriyor olmak kötü bir şey değil, tukaka bir şey değil yani. Sen buna kalkıp da hayır sen aslında bir lending, borrowing facility'nin bir kısmını veriyorsun adama aslında diyorsanız eğer, ama bu yanlış bir bakış açısı.
Evet. Bravo, bravo. Hı hı.
O zaman yani otomobil teknolojisiyle uçağı yorumluyor hale gelmiş oluyorsunuz falan filan.
Evet.
<clears throat>
Yani bir de yani SEC gibi bir kurumun başındaki bir adamın böyle şey davranması, yani şeydeki gibi böyle sokak ağzıyla olmaz, dijital var ne gerek var gibi bir laf etmesi bana çok absürt geldi yani.
Ya bana şey gibi geliyor hocam biraz. Orada biraz Binance'ın üstüne gitmek istiyorlar ve gidiyorlar.
Gidiyorlar zaten yani.
Evet yani orada biraz o işi rasyonize edilmesi gibi bir şey.
Bir şey yapalım.
Ne? Buyurun.
Neuralink alalım.
<laughs>
Yani Musk yine yumurtladı yumurtladı, 2,5 misline çıktı biliyorsun. Fiyatı 2 milyardan 5 milyar dolara çıktı. Kafamıza çip takacak ya. Çünkü o zaman hiç olmazsa terbiyeli konuşuruz. <laughs> O durdurur.
Durdurur.
<laughs> Evet.
Auto beep koyar hocam. Biz bayağı otosensör uyguluyoruz aslında yani.
Tabii tabii.
Peki ağzınıza sağlık. Var mı bir notunuz hocam en son?
Yok bu kadar. Yani böyle ufak tefek bir sürü şeyler var. Artık bir dahaki sefere konuşuruz.
Peki ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz efendim. Bay bay.